Bu IŞİD'in Türkiye'den cihatçı götürüyor haberiyle ilgili olarak sormak istiyorum. IŞİD yok olmadı mı? IŞİD Orta Doğu'da diye bakarken ve IŞİD Türkiye'de yok diye zannederken, tabii kinayeli, ünlem işaretli bir yok diye zannederken Türkiye'den cihatçı taşıması hala nasıl mümkün oluyor?
Ya bu IŞİD'in Türkiye'deki varlığıyla, yani bu bir merkezinde kadın ya da çocuk olan haberlerin tamamını bir gazeteci arkadaşımız Hale Gönültaş yaptı. Bu haberleri yaptığı için de arkadaşımızın başına gelmeyen kalmadı. Hakkında davalar, soruşturmalar var. En son yaptığı, bir çocukla ilgili yaptığı haberle ilgili olarak da kendisiyle ilgili bir suç duyurusunda bulunmuş. Hem savcı hem hakim. Yani o da çok vahim bir haberdi. Dün okuduk onu da. Bugün de onun devamı vardı. Bugün de onun devamını yazacaktı. Orada da bir skandal var. Şimdi Suriye'den buraya pek çok insan geldi. Bu insanların büyük bir kısmı IŞİD'in saflarında ya da oradaki o kendilerini İslamcı olarak tarif eden örgütlerin, silahlı örgütlerin, hatta terör örgütlerinin saflarında pozisyon almışlar. Ne yaptıkları konusunda fikir sahibi değiliz. Bunların tamamını Türkiye'de takip etmek mümkündür. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu kadar sahipsiz değildir. Sahipsizliği şöyle kullanıyorum. Bunu kontrol edemeyecek, bunu takip edemeyecek, bunu tespit edemeyecek bir devlet değildir Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bunların hepsini tıkır tıkır yerlerini biliyor. Nasıl geldiler, nasıl gittiler ya da orada hangi işleri yaptılar, tamamını biliyorlar. O nedenle hani Türkiye'deki IŞİD'in yok olması, ortadan kaldırılması birazcık devletin isteğiyle ilgili bir şeydir. Hani istiyorsa kaldırır, istemiyorsa kaldırmaz. Bir de hani bunları nasıl kontrol edeceksiniz? 4 milyonla 8 milyon arasında olduğu söylenen kontrolsüz, kayıtsız sığınmacı, göçmen barındırıyor bu ülke. Bu nedenle hani hala bir Türkiye'de IŞİD organizasyonu var mı? Hani çok organizeler mi? Birbirleri arasında bir bağ var mı yok mu? Bunlardan bilgi sahibi değiliz. Ama çok rahat Suriye'deki işte Türkiye'nin de kontrol ettiği bölgelere gidip geldiklerini biliyoruz. Orada organize olduklarını biliyoruz. Orada organize olmaları konusunda da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yardımcı olduğunu da biliyoruz. Bunlar da gizli saklı şeyler değil. İşte ev yapıyor orada, sağlık ocağı yapıyor, okul yapıyor. Oraya devlet görevlileri atıyor oraları yönetmeleri için. Bu nedenle IŞİD'in bittiğini söylemek çok mümkün değil. Suriye'de bu karmaşa olduğu sürece, karmaşa bittikten sonra da IŞİD muhtemelen başka bir yere taşınır. Yani belki Türkiye'de bu parça parça olan yapıları bir araya gelip organize olabilirler. Bu Türkiye için de çok büyük bir risktir. Çünkü Türkiye terör belasından çok maliyet ödemiş, bedel ödemiş bir ülkedir.
Başını ağrıtır Türkiye'nin. Şimdi burada tek tük gelenlerin hala Suriye ile Irak'la bağlarının olduğunu görüyoruz. Nitekim bugün Hale'nin gene yazdığı haberde bir Ezidi kız, küçük bir kız çocuğu oradan satın alınıp Türkiye'ye getiriliyor. O derin internet denilen internete benzer bir yerde bunlar satılıyor. Yani çocuk satıyor. Uluslararası insan kaçakçılığından söz ediyoruz. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti Hale'nin yaptığı haberler üzerine harekete geçiyor ve dava açıyor. Uluslararası insan kaçakçılığı davası açıyor. Ama bu davada da şöyle bir sıkıntı oluyor. Bu satışa çıkarılan kız hafta sonlarında satan Suriyeli'nin, IŞİD'linin evinde konuk ediliyor. Bugün onu öğrendik ki işte devlet almış o kız çocuğunu elinden ve korumaya almış. O IŞİD'linin de tutuklandığını sanıyorduk. Valilik öyle bir açıklama yapmıştı. İşte Hale'nin bugün ya
Üç kişiden biri tutuklanmış diye biliniyordu.
işte valinin yaptığı açıklama öyle ama bugün Hale Gönültaş gene ortaya çıkardı ki tutuklanmamış. Yani Hale Gönültaş evlerine gitti. Bunların bir baktı karı koca evdeler.
Bir de şimdi Suriye'den kaçırılan Sedat Hocam, yani tane tane anlamak açısından hem izleyicilerimizin de anlasın hem de ben de anlamak istiyorum. Şimdi Suriye'den bir Yezidi kız kaçırılıyor. Bu kaçırılıyor derken aslında IŞİD'in o dönemdeki esir aldığı kızlardan, kadınlardan biri. Öyle anlıyorum değil mi küçük çocuk?
Tabii yani aldıklarını söylüyorlar. Onlar da satın aldıklarını söylüyorlar.
Ha, onlar da satın alarak geldikleri yani
Tabii. Onlar da 500 dolar vererek biz bu kızı satın aldık. Şimdi de işte daha fazlasına satacağız diyor. Yani tam bir ticaret. Acayip iğrenç bir şey. Yani insan
bu çocuk sonuçta normal yasal yollarla Türkiye'ye giriyor galiba. Kaçak girdiğinde zan.
hayır kaçak. Hayır, kaçak giriyorlar bunlar. İşte biraz önce söylediğim.
Kaçak mı giriyorlar?
Tabii devletin fonksiyonu burada devreye giriyor. Bu insanlara bir de kimlik veriyor bu devlet. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduklarına ilişkin ellerinde kimlik olan insanlar ve Türkiye'ye nasıl geldikleri bilinmiyor. Türkiye'de ne iş yaptıkları bilinmiyor. İşte sıkıntı burada başlıyor. Soru işaretleri burada başlıyor ve hatta kaygı duymamız gereken mesele tam da burada başlıyor. Hani işin bir çocuk ticareti yapmak gibi bir acayip tarafı var. Yani hiçbir vicdanın kabul etmeyeceği bir tarafı var. Öte yandan bu insanlar nasıl buralara gelebiliyorlar? Nasıl bu kadar cüretkar bir şekilde çocuk pazarlayabiliyorlar o internet sitelerinin karanlık yerlerinde? Bunların hepsi soru işareti. Bunu sen ben burada dert ediyoruz, konuşuyoruz. Bu koskoca devleti yönetenler, altlarında son model arabalar olan, kocaman kocaman binalarda oturan bu devleti yöneten insanlar dert etmiyorlar mı? Ay dert ediyorlar, şöyle dert ediyorlar. Halenin üstüne çörekleniyorlar. Sen bu haberleri niye yaptın?
Ya şimdi bir gazeteci arkadaşımız bir haber yapıyor. Bu haberle beraber ortaya çıkıyor ki kaçırılan kız aslında emniyet baskın yapıyor. Sonra o kaçırılan kızı yine emanet olarak kaçıran kişiye teslim ediyor.
Aynen.
Ya bu gerçekten anlatsan herhalde ben şimdi mesela bunu inanması o kadar zor bir şey ki. Yani devlet bir de bunun IŞİD yöneticisi olduğu bilindiği halde.
Vallahi tabii. Yani dava var adamın hakkında. Ve hafta sonları onun evine bırakıyorlar bu çocuğu gene. Yani parayla satın alıp gelip buraya parayla satmak istediği kızı hafta sonları onun evinde konaklatıyorlar. Akıl alır bir şey değil ya. Yani bunu gerçekten hani burada bir haber olarak yayınlamıyorlar ama Batı'dan bir insan arasa sizi bunu anlatmaya çalışsanız adam anlamaz. Anlayamaz yani. Olacak iş değil çünkü bu. Ama oldu mu? Oldu. Ha burada da işte bu haberi yapan Hale'ye suç duyurusunda bulunuyorlar. Niye? Çocuğu sen afişe ettin diye. Yani çocuğu afişe etmek, çocuğu internette satmaktan daha ağır bir suç memlekette. Yani bu noktaya gelmiş bir ülke burası.
Yani haberi ortaya çıkarmak çok büyük bir suç ama çocuğu kaçırıp satmak sıradan bir suç. Suç bile değil.
Hayır, tabii tabii suç bile değil. Hatta çocuk onlara <laughs> veriliyor. Yani bu nedenle yargılanıyor o çocuk. Çocuğun öznesi olduğu bir suç eyleminden dolayı yargılanan adama suç öznesi olan çocuk veriliyor. Yani inanılmaz bir şey değil. Gerçekten inanılmaz.
Bu IŞİD'in Türkiye'den cihatçı toplayıp işte yasal kuruluşlar aracılığıyla kimi işte sivil toplum örgütü gibi gözüken ya da yayın evleri aracılığıyla IŞİD'in yeni merkezine cihatçı taşıdığı iddiası nedir tam olarak?
Ya valla ben de onları işte arkadaşlarımız yazınca öğreniyorum. Gene Hale Gönültaş'ı referans vereceğim. Gürcistan'da bir yerde bunların yeni eğitim merkezinin olduğunu çıkardı. Hatta haritalandırdı bunu. Hala IŞİD kendisine eleman yetiştirdiğine göre IŞİD'in bittiğini söylemek çok mümkün değil. Ha, Türkiye'den de eleman taşıyor mu? Muhtemelen taşıyordur. Çünkü hala Suriye'de bir savaş var. Yani farklı isimlerle de olsa bir Suriye'de bir iç savaş yürüyor. İç savaşın tarafları da işte dünyadaki muhtelif ülkeler. Yani vekalet olarak adlandıracağımız savaşın bir mikro örneği Suriye'de devam ediyor. Ve buraların durmadan bir savaşçıya ihtiyaçları var. Yani savaşacak insana, insan gücüne ihtiyaçları var. En yakında Türkiye var ve Türkiye'de bu gibi işlerde çok fazla önlem almadığı, hatta önlem almayarak böyle yumuşak bir ifadeyle belirteyim, teşvik ettiği de görülüyor. Çünkü hani Suriye'deki ilk savaş başladığı zaman Norveç'teki, İsviçre'deki İngiltere'deki insanların Türkiye üzerinden çok rahatça Suriye'ye giderek işte IŞİD, DAEŞ adına ne derseniz deyin, o saflarda savaşa katıldığını bizzat Batı medyası belgesel tadında anlattı. Yani oradan kalktı, birisiyle geldi, işte şeye kadar gitti, Suriye'ye kadar gitti. Hiçbir engelle karşılaşmadan. Şimdi bunun devam ettiğini görüyoruz. Net bir şekilde görüyoruz. Bir önlem alınmadığını, sınırların muhafaza edilmediğini ve oraya bir takım militan olmak üzere, savaşmak üzere giden insanların da engellenmediğini, hatta işte Gürcistan'da eğitildikten sonra muhtemelen gene Türkiye üzerinden gidiyorlardır bunlar. Suriye'ye, Irak'a, nereye gidiyorlarsa yani.
Ya tabii bunları böyle anlatırken hem inanması zor ama inanmaması da zor değil. Nedeni şuradan dolayı: eğer bir ülkenin topraklarında iç savaş varsa, o iç savaşa siz müdahilseniz, kurtarılmış bir bölge oluşturmuşsanız, YPG ve PYD'ye ve PKK'ya sınır olmasın diye ötelemeye çalışırken yine hala o bölgede dururken yine siz eli silahlı bir yığın grubu aslında hamisi konumuna dönüyorsunuz doğal olarak. Ve Türkiye'de milyonlarca Suriyeli mülteci, sığınmacı, göçmen var. Bunun Afganlısı, bunun Afrikalısı, bunun başka Orta Doğu'nun başka ülkeleri de dahil olmak üzere. Tabii bunların hepsinin şöyle bir şey söylüyor. Bunu söylediğimizde merak etmeyin, hepsinin işte göz renklerine kadar, parmak izlerine kadar hepsini kontrol altında deniliyor. Bu gerçekten mümkün mü bu kadar?
Değil tabii ki. Yani şimdi şöyle bir hatırlatma yapmak lazım. Suriye'de ilk mesele patladığı zaman 500 bin sığınmacının Türkiye'ye gelebileceği hesaplanıyordu. O zaman Ahmet Davutoğlu'nun yaptığı açıklamalarda bu var. Hatta bununla ilgili Amerika'dan da yardım istiyorlar. Amerika'da bize ne diyor? Çünkü Suriye'de ilk mesele
Kızgın çocuklar demişti Ahmet Davutoğlu.
sonradan dedi, öfkeli çocuklar demişti. Önce bir milli güvenlik
Aynı Hamas'a da öyle deniliyor. Yurdunu savunan çocuklar.
ya işte hep bir ne demek <laughs> lazım? İslamcı refleks bunlar. Bunlar sağlıklı bir şey değil, tepki değil. Bunların altını çizmek lazım. Yani duygunuzu okşayabilir, kurulduğu zaman bu cümleler hoşunuza gidebilir ama doğru değil. Şimdi 500 bin sığınmacı bekliyorlardı. Suriye'deki mesele ilk patladığında Suriye'de yani Türkiye'nin katkısı hiç de az değil karışmasında. Bunu da altını çizmek lazım. Amerika birazcık mesafeli durdu. Hatta 500 bin sığınmacı geleceği zaman Amerika'nın kapısını çaldık. Bu kadar sığınmacıya biz bakamayız. Siz de bize yardım edin diye. Amerikalılar bize ne arkadaş dedi. Yani biz mi dedik size girin oralara bu işleri yapın diye. Ondan sonra eğit donat meselesi başladı.
Ama Amerikalılar da o eğit donat meselesinde Türkiye ile işbirliği yaptılar.
500 bin kişi
Hatta sonra çekilmişler gibi gözüküyorlar ama o işi de başlatanlar onlar gördüğüm kadarıyla.
yok Türkiye'nin talebi üzerine. Yani orada talep Türkiye'den geldi, Amerika'dan değil. Amerika Suriye'ye girmekte çok şey yapmadı.
Zıplamadı, atlamadı. O dönemin haberlerine tekrar bakın. Pentagon müdahale edilmesini istiyordu, Beyaz Saray istemiyordu. Amerikan devletin dengeler üzerine kuruludur. O dengeyi tutturamadığı için karar veremedi bir süre Amerika. Ben o dönemi birazcık iyi hatırlıyorum. Şimdi geldikten sonra 500 bin öngörüyordunuz siz, bir anda milyonlarca insan gelmeye başladı. Ve bunların siz ancak kapasiteniz de o kadar, işte Avrupa'dan aldığımız durmadan paralar var ya, o paralarla döndürebildiğimiz, işletebildiğimiz toplama kamplarında 200-300 bin kişiyi ancak siz barındırabiliyorsunuz. Geri kalanların hepsi saldım çayıra, Mevlam kayıra. Yani sadece Suriyeliler için söylüyorum. O Afganistan'dan gelen gencecik ve hiç yorgunluk ibaresi olmayan insanlar vardı. Ellerini kollarını sallaya sallaya geliyorlardı. Hani kuş uçsa haberimiz olur diyordu ya eski Milli Savunma Bakanı, eski Genelkurmay Başkanı. Bir bakıyordunuz İran gibi 3000 kilometrelik sınırı geçmişler. Üstleri çok düzgün, çok zindeler. Rahat bir yerde geceledikleri belli olan, karınları tok belli oldukları belli olan gencecik binlerce insan. Yani belki milyonu da bulmuştur. Bir anda Türkiye'ye gelmeye başladılar. Hani Türkiye'de AK Parti iktidardakiler bunu şey diye anlattılar. Ara eleman, eleman ihtiyacımız var. O yüzden geliyorlar diye söylediler ama daha sonradan da başka bir iddia ortaya çıktı. Amerika talep etmiş, Afganistan'da bize yardımcı olan insanlar var, onları orada asarlar, keserler, sizin ülkenize gelsinler diye. Şimdi senin kafan karışmıyor mu? Yani böyle bir ülke olur mu? Böyle yönetilen bir ülkede bu ülkenin vatandaşları vergisini veren, <laughs> işte biraz önce askerlik muhabbeti yaptık, askerlik yapan insanlar kendini, çolukları, çocuklarını güvende hissedebilirler mi? Mümkünatı var mı? Yani siz dünyanın oyuncağı haline gelmişsiniz, sınırlarınızı muhafaza edemiyorsunuz. Ülkenizdeki yabancı insanların ne işle uğraştıklarını, ne işle iştigal ettiklerini, terörist mi olduklarını, doktor mu olduklarını, mühendis mi olduklarını falan hiç bilmiyorsunuz. Bilemiyorsunuz da daha doğrusu. Bu bir risk. Ya bu niye risk? Şundan risk. Şimdi sizin ülkenizin göçmen, sığınmacı hazmetme kapasitesi yok. Tekrarlıyorum. Sizin dedim, şimdi benim diyeceğim. <laughs> Bizim ülkemizin sığınmacı hazmetme kapasitesi yok. Bakın hazmetme kapasitesi olan ülkeler Fransa, İngiltere, işte Almanya, Avrupa'nın muhtelif kentleri. Fransa üzerinden örnek verelim. Bir sıkıntı olduğunda ya ilk hedef göçmen mahalleleri ya da göçmen mahallelerinden toplanıp gelen insanlar işte Paris'i yakıyorlar, yıkıyorlar bir sıkıntı olduğunda. Bu ülkeler göçmen hazmetme kapasitesi olan ülkeler. Yani uyguladıkları yıllarca o emperyal niyetlerle sömürdükleri ülkelerde kendilerine yardımcı olan insanları buraya getirip kabullenen, toplumsal olarak, ülke olarak kabullenen ülkeler. Bu ülkelerde bile Kapasiteleri, sığınma hazmetme kapasiteleri olmalarına rağmen en ufak meselede patlayan bir toplumsal sorun haline gelen bir mesele. Siz daha bu ülkede kendi insanlarınızla bir arada yaşamayı halledememişsiniz. Kürdüyle bir arada yaşayamıyorsunuz. Alevisiyle bir arada yaşayamıyorsunuz. Romanıyla bir arada yaşayamıyorsunuz. İslamcısı laikiyle bir arada yaşayamıyor ve bunların üstüne siz bir de bu ekonomik sıkıntıyı da buna ekleyin. Çünkü o bir anda öfkeyi yaratır ama öfkeyi bir de bir kolun, bir aparatın devreye girmesiyle nereye yönlendirebileceğini siz çözemezsiniz o öfkenin. İnsanlar yoksulluktan dolayı öfkelenirler. Bu öfkelerini önlerine koyduğunuz bir hedefe yönlendirebilirsiniz rahat bir şekilde. Ha bu bir futbol takımının taraftarı olur. Nitekim Orta Doğu'daki büyük Orta Doğu projelerinde bunları gördük. İşte Mısır'da ilk başlayan mesele, Suriye'de başlayan mesele futbol maçındaydı. Nereye yönlendirebileceği belli olmaz. Böyle bir risk oluşturursunuz. Böyle bir toplumsal risk oluşur. İşte 2 yıl önce Ankara'da gördük, Altındağ'da gittiler, sığınmacıların evlerini bastılar ve basanlar iktidar taraftarlarıydı. Yani MHP'liydiler, AK Partiliydiler. Kimin öfkelenerek önüne göçmenleri, sığınmacılar ya da farklı kimlikteki birilerine hedef koyacağınızı siz kestiremezsiniz. Ülkeniz dışarıdan her türlü müdahaleye, her türlü operasyona açık hale gelir. Bu nedenle söylüyorum. Yani göçmenlik bir tercih değildir, bir zorunluluktur. Ben Suriyeli göçmenlere örneğin insan olarak vicdanen kızamam. Onları evinden, yurdundan eden insanlara kızarım. Oradaki o savaşı kim çıkardıysa, o ateşe kim odun taşıdıysa, kim benzin döktüyse. Çünkü hiç kimse evini, yurdunu, rahatını, huzurunu bozup da çoluğunu, çocuğunun hayatını riske ederek işte Akdeniz'de, Ege Denizi'nde boğulan insanlar artık milyonu bulduğu sayısı. Hiç kimse yerinden, yurdundan gelmez. Bunları